Yemeklerde ve tatlılarda da sıkça kullandığımız ve bir sürü faydası da olan bir şey var. O da adı tarçın. Adı gibi kokusu da çok güzel. Tarçının faydaları için yine söz hocamda. İsterseniz ben bundan okuyayım hocam veyahut da sizle başlayalım.
Evet, buyurun. Buyurun. Tarçın
Ekrana da gelir şimdi.
Osmanlı mutfağının vazgeçilmezidir.
Hocam pilavda bile kullanılıyor, sadece tatlıda değil.
Tabii ki.
Evet. Şeker hastalarına karşı önleyici hocam. Hastalığa karşı. Kan şekerini düşürür. Romatizmaya karşı önleyicidir. Faranjite karşı, özellikle romatizma, evet hocam.
Özellikle romatizma. Ses sanatçıları, sesini çok kullananlar haftada birkaç defa tarçın, evet, çayı içsinler.
Faranjite karşı dirençli kılar hocam.
Evet.
Yüksek tansiyona yakalanma riskini azaltır. Devam ettiğimiz sürece değil mi hocam?
Evet. Evet.
Alışkanlık olmama kaydıyla. Yorgunluğu giderir.
Zindelik verir.
Evet. Geniş spektrumlu doğal bir antibakteriyeldir. Bu antibiyotik
Yani geniş spektrumlu antibiyotik. Evet.
deri hastalıklarına karşı direnç kazandırır. Bağırsaklarda nitrozamine oluşumuna engel olur hocam.
Evet.
Yoğun çalışma temposunun sebep olduğu baş ağrılarını önler.
Hı hı.
Mide dostudur. Zihin yorgunluğunu alır. Kansere karşı vücudumuzu dirençli kılar. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Çok sayıda farklı moleküler yapılı antioksidan içerir. Stresi, gerginliği alır. Migrene karşı önleyicidir diye devam ediyor hocam.
Şimdi bak, burada en önemli şey ne biliyor musunuz? Nitrozamin. Nitrozamin nedir? Kolon kanserine sebep olan. Şimdi bu salam, sucuk, sosis, pastırmada nitrat fazla kullanılır. Tabii nitrat bu defa ne oluyor? Bağırsaklarda aminle birleşiyor. Nitrozamin oluşuyor ve nitrozamin de kolon kanserini tetikler. İşte bu tarçın çayını içtiğiniz zaman nitrozamin oluşumuna engel oluyor. Engel olduğu için de bağırsak kanserine karşı, nitrozamine bağlı bağırsak kanseri gelişimine karşı önleyici ve koruyucu olmuş oluyor.
Nitrat ziraatte de kullanılıyor değil mi hocam galiba?
Evet.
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 Hocam tarçın kürümüzü tarif edelim mi isterseniz?
Buyurun efendim. Yazdı verdiler zaten değil mi ekranda?
Evet, ekrana gelmiş olması lazım ya da şimdi gelir. Bir bardak kaynamakta olan klorsuz suya bir adet kabuk tarçın ilave ediyoruz. Boyutu önemli değil. Ağzı kapalı, kısık ateşte 5 dakika kaynatıyoruz. Ilıyınca süzüyoruz. Akşam yemeklerinden 2 saat sonra içiyoruz. Uygulama süresi haftada 4 gün hocam. Bu ara vereceğiz anlamına gelir değil mi hocam?
Evet.
4 günden fazla kullanmayalım demektir bu.
Evet. Tabii. Kızım bir tane kabuk tarçın versene, incesinden kalını fark etmez.
Hocam kimlerin uzak durması gerekir tarçından?
Yani alerjisi olanlar kullanmasınlar. Yani onu söylüyorum. Of.
Evet, bak bunlar temiz. Şimdi bazen kıracaksınız bunu almadan önce böyle bakın, iç kısmı simsiyah oluyor. İşte o sağlıklı bir şey değil.
Değil, evet hocam.
Evet, onu satın almayacaksınız.
Dışının renginde mi olması lazım içinin de hocam?
Yani içi düz renkli olsun, böyle siyah olmasın da onu söylüyorum.
Evet, evet.
Onun için orada mantar oluşmuş oluyor. O mantar da sağlıklı bir şey değil. Bunlar gayet güzel. Bak tertemiz. Onun için kırıp değerli izleyicilerimize gösterelim. Böyle içine bakın. Eğer içi siyahsa atıyorsunuz ya, şimdi kırmadan bunu veya ortadan ikiye bölüp atıyorsunuz. Ama içinin siyahlığını görmüyorsunuz. İşte onu kullanmayacaksınız.